Alplarım! Kan ancak kanla yıkanır. Şehitlerin intikamı için. Haydi!
Kargının koca bey Öktem Bey. Git bakalım. Ama öfkeyle kalkan zararlı oturur derler. Hüseyin.
Buyur beyim.
Alpları hazırlayasın. Öktem Bey böyle komak olmaz.
Hayrola Öktem Bey?
Cengimize yardıma geldiysen gelesin. Ama durdurmaya geldiysen sakın denemeyesin Boran.
Osman Bey buyrudur. Kimse obasından çıkmayacak, pusat çekmeyecek.
Boran, şehit kanının intikamı yerine bana kardeş kanımı döktüreceksin.
Ferman bellidir. Eli pusatlı kimse obadan çıkmayacak. Durmaz isen pusat da çekilir, kan da dökülür Öktem Bey.
O vakit benden günah gitti.
Durasınız! Öktem Bey! Orhan Alp!
Şeyhim.
Fitnenin üzerine yürürsün Öktem Bey.
Şeyhim, etmeyesin. Yolumu açasın.
Varacağın yolda şer görünür. Fitne anında oturan ayaktakinden, ayaktaki yürüyenden daha hayırlıdır buyuran Resulullah'ın sözüne uyasın. Oturasın Öktem Bey, oturasın.
Şeyhim haklıdır.
Hoş gelmişsin şeyhim.
Eyvallah.
Birbirimizi kırmak düşmanın ilk isteğidir. Durulasınız. Osman Bey obadan kimse çıkmayacak dediyse vardır bir bildiği.